Herkese merhaba. Önümde OPPO Reno 13 F var ve bu cihazda tarayıcıyı nasıl temizleyeceğinizi sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi tarayıcıyı açalım. Benim durumumda Google Chrome olacak ama endişelenmeyin, bu işlem yaygın olarak kullanılan diğer tüm tarayıcılarda da oldukça benzer. Şimdi yapmamız gereken tek şey sağ üst köşedeki 3 nokta simgesine dokunmak ve ardından tarama verilerini sil seçeneğine tıklamak. Burada bazı temel seçeneklerimiz var. Örneğin açılmış sekmeler, çerezler, önbellek ve diğer site verileri. Zaman aralığını değiştirebilirsiniz. Örneğin son 4 hafta veya tüm zamanlar olarak ayarlayabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı ve ardından sil seçeneğine dokunun. Ancak eğer daha gelişmiş tarama geçmişini silmek istiyorsanız daha fazla seçenek seçeneğine dokunun ve burada bu seçenekleri göreceksiniz. Yani kaydedilmiş şifreler, otomatik doldurma verileri ve site ayarları. Yani silmek istediğiniz seçeneği işaretleyin ve zaman aralığını değiştirin. Eğer ihtiyacınız varsa ben tüm zamanları seçeceğim ve ardından verileri sil seçeneğine dokunacağım. Ve aslında hepsi bu kadar. Evet, hepsi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone ol butonuna basın ve beğeni bırakın.